Evet, Osman giriş yaptı arkadaşlar. Osman in the house. Kucağıma mı geleceksin? Yine mi kucak yavrum ya? Yine mi kucak oğlum ya? Şu defterin üstüne yat. Bu da iyice kucakçı kedi oldu başıma ya. İlla gelecekmiş kucağıma burada. Böyle on kiloluk götüyle affedersiniz. Bakar mısın? Ay. Tamam peki dur. Tamam dur. Tamam dur. Dur. Popişimin altındaki yastığı alayım. Bir dur. Popişimin altındaki yastık beni yükseltiyor. Senin koca götüne yer kalmıyor. Gel. Gel buyur. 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 Tamam gel. Ne yapacağım ben bunu ya? Ne yapacağım? Kucakta kucak. Kucakta kucak. Oh. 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 Yani ve e, ortada yok ha. Sabahtan beri ortada yok, gitmiş bir köşeye yatmış. Ben yayın açtığım anda geliyor. Yayın açıyorum anında geliyor. Çok enteresan ya. Ay ay. Ay ne güzel uslu kedi. <laughs> Ay canım benim. Bacaklarım çizik içinde. Bu bir eşkıya, bu bir terörist ya. Şimdi yayılacak, tamam mı? Az sonra götünü devirecek. Bütün bacağımın başından sonuna, ki benim bacaklarım da uzundur. Başından sonuna bacağıma yayılacak. Sonra ben hele bir kıpırdayım. Hele bir kıpırdayım. Hemen tok, tok, kıpırdama. Ben burada yatıyorum. Anlatabiliyor muyum? Uslu dediğiniz hayvan bu. Ay. Sesimi duymak istemiştir. Sosyalleşmek istiyor. Temas bağımlısı. Gerçekten evet, temas bağımlısı. Bir de biliyorsunuz normalde defterin üstüne yatardı bu. Artık iyice kucakçı. Tamamen kucakçı oldu. Kaç kilo bilmiyorum ya. Bilmek de istemiyorum ya. Her geçen gün biraz daha kilo alıyormuş gibime geliyor. Sen de mi böylesin Efekan? Eşek kadar adamsınız. Siz de böyle temas bağımlısı mısınız? Ayıp değil mi ya? Büyüyün yavrum ya biraz. Kutuya girmiyorum. Hayır, artık kutuyla kandıramıyorum. Bugün bir deneyeceğim tekrar da zannetmiyorum. Aşkım bakıyor musun? Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Kedi kadar temas bağımlısı insan var mı gerçekten? Şimdi bazen sosyal medyada görüyorum. Kedilerin böyle temas bağımlısı hareketleri paylaşılıyor. Aynı ben yazılıyor. Gerçek mi? Yani bir kedi kadar temas bağımlısı insanlar gerçekten var mı? Aa, ben varım ben diyor. Serhat Toptaş Güneş grubuna hoş geldiniz. Aa, gerçekten mi? Her insan biraz temas bağımlısı. Hayır abi ya. Ben sadece beyimle temas bağımlısıyım. Başka kimseyle değil.
Yani siz acaba sevdik, sevgilinizle temas bağımlılığından mı bahsediyorsunuz? Yoksa böyle arkadaşım, eşim, dostum, anam babam da gelsin habire benim kafamı okşasın tarzı mısınız? Yani romantik ilişkilerinizde mi, tüm ilişkilerinizde mi? Türk erkeği yapışkandır, racon budur mu? <laughs> Allah Allah, böyle bir şey mi var ya? Türk erkeği yapışkandır, racon budur. Evrene karşı bir temas var diyor. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Ee, şey, <clears throat> İ B B kütüphanelerinde yapacağımız söyleşiler önümüzdeki haftadan itibaren devam edecek. Bütün bir ayın programı henüz belli değil. Netleştiği zaman paylaşıyorum ben zaten. Aa, her insana dokunmadan yapamıyorum. İnsanlar çekiniyor. Ben de artık kendimi kontrol ediyorum. Ay tabii ayol. Her insana dokunmak ne demek ya? Aa, sakın. Sakın öyle bir şey yapmayın. Çok cringe. Ay. Deli Hikmet diyor ki temastan nefret ederim. Kişisel alanıma girilmesini pek sevmem diyor. Seninki de biraz aşırı gibi geliyor kulağa ama yani. O kadar nefret edecek ne var? Yarın oyun yayını inşallah olacak. Sevgilimle temas bağımlılığı, öteki türlü temastan hiç hoşlanmam da dendi. Aa, Merve diyor ki sevgili olmayınca arkadaşlarımızı darlıyoruz bir takım temaslar. <laughs> Allah sizi ıslah etsin. <laughs> Allah sizi ıslah etsin, ne diyeyim ya. Sevgili olmayınca arkadaşları darlıyoruz. Allah'ım ya. Ay. Allah ıslah etsin, bir şey diyemiyorum. <clears throat>